Evet arkadaşlar, bugün Almanya'nın kuzeyinden hepinize merhabalar. Hamburg'dayız. Bugünkü gezimizi Hamburg'dan yapacağız. Planlı bir geçiş yapmadım. Öyle plansız bugün buraya geleyim dedim. Yürüme gezeceğim birçok yeri. Gezebileceğim yeri. Daha önce üç dört defa geldim. Böyle. Bir de bu açını alalım. Gidiş buradan başlıyor diyebiliriz. Yani videoya buradan başladım. Şu şurada bir kilise var gezilebilecek. Çok güzel. Yani küçük de e, mimarisi çok güzel. Onun arkasında Hamburg'un belediye binası var. Almanya'da klasik böyle genelde hep kilit takıyorlar. Aşklarını simgelemek için. Mesela buna bakalım. Çok güzel bir köprü var. Tarihini çekim yaparken söyleyeceğim. Çok eski. Ee, karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Yerin altına inerek yerin altından geçiyorsunuz. Ee, üç beş katlı bir yer var. Oraya, oraya çıkıp Hamburg'un tamamını neredeyse video alabileceğiz. Planım böyle. Sonrasında spontane gelişecek. Bakalım neler yaşayacağız. Şehirde böyle bazı yerlere tahtadan geçiyorsunuz. Ee, birçok yerlere böyle gidebiliyorsunuz yani. Birçok yer demeyeyim de benim gideceğim yerlere buradan geçebiliyorsunuz. Tarihini bilmiyorum açıkçası. Belki de önceden buralar su altındaydı. Çok çok önceden. Yani kaynağın yok. Evet. Böyle fotoğraf çekilebilecek bir yere geliyoruz. Birazdan şu binanın tepe şeyine çıkacağız. Şu insanların olduğu yerler var, görüyorsunuz belki. Oraya çıkacağız. Tabii burası çok derin yani. Açıkçası ben Hamburg'a dördüncü kez geliyorum. Ee, hani olur da videomuzu Hamburg'da birisi izlerse bunun hep böyle koyu renkli mi olduğunu söyleyebilir derenin. Her geldiğinde böyleydi. Yani bana kalırsa temiz değil diyeceğim ama belki de şey böyledir, formatı böyledir. Geçen geldiğimde de böyleydi. Ondan önceki daha da koyu renkliydi. Bizim gibi masmavi deniz bekliyorsunuz ama burası böyle açıklar mavi tabii ki. Evet, an itibariyle e, deniz gözüktü diyelim. Yani orası tabii deniz değil, orası açıklar değil yani. Orası e, ne deniyordu? Türkçesini de unuttum. İşte kanal. Ha. Kanaldan la doğru yürüyoruz şu an. Görsellik böyle ama önce şu binaya çıkacağız demiştik. Önce oraya çıkacağız. Ticket aldıktan sonra şurada okutup geçebiliyorsunuz. Ticket ücretsiz bu arada. Bilginiz olsun. Tepeler böyle. Uzunca bir merdiven var açıkçası. Hala devam ediyoruz. Böyle cam var dışarıda. Komple çıkamıyorsunuz. Ama sanki cam yok gibi.
Evet, sonunda zirveye ulaştık. Buraya oldukça rüzgar esiyor şu an. Çok süper. Hani Hamburg zaten sıcak olan bir yer değil. Beşinci kez geliyorum. Her geldiğimde, ya dört neyse, her geldiğimde yağmurluydu ama. Bugün şansımıza hava çok güzel. Ama hava ne kadar güzel olursa olsun buraya esiyor. Açıktayız. Manzara güzel. Yani en azından ben çok seviyorum. Deniz adamıyım. Ee, denize çok girmişliğim yok da görsellik olarak deniz adamıyız diyelim. Şu denizin sesi ya da dere sesi ya da su sesi, üçünden biri bana yetiyor. Ee, mışıl mışıl uyuyabiliyorsunuz orada. Gitmiştik. Şuradan yürüyüp böyle buradan buraya doğru geldik. Şimdi de buradan devam edeceğiz böyle yolumuza. Oraya doğru gideceğiz. Dediğim gibi videoyu buraya kadar geldiyseniz bir beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Buranın görselliği böyle. Bir de kendimize alalım tabii. Burası böyle uzunca devam ediyor. Evet, şu an köp şeyin Evet, şu an burası başlangıç noktası. Aslında sondan bakarsak başlangıç noktası. Şöyle burayı bir çekmek istiyorum. dokuz on Brücke falan demiştim ben videonun başında. Doğru hatırlıyormuşum. on tane Brücke var. Şu an ondan başlayacağız. Böyle yürüyoruz, yolumuza devam edeceğiz. Buradan kalkıyor turistik gemiler. Şöyle sol tarafta da oturma parkları var. Şu kilitlerden her yerde var böyle. Evet. Şu yapıdan sonra şu zaten dönen e, en baştan gözüküyordu. Buraya geldikten sonra oradan sağdan geçip buradan geleceksiniz. Şimdi birazdan diğer asansör gelecek. Bekliyoruz. Evet, biri geldi. Böyle buradan bisikletler çıkıyor şu an. Evet, böyle buradan yürüyoruz. Görüyorsunuz gelen bisikletler var. Sürekli birileri geliyor, birileri çıkıyor. Az önce bayağı bir çıkan vardı. Şu an sadece üçümüz için çalıştıracak burayı. Kapattı orayı. Evet, orası kapanıyor. Kapandı. Kilitlendi.
Buranın tarihini anlatayım. bin dokuz yüz on bir senesinde açılmış burası. Yerin yirmi dört metre altında. Evet, kapı açılıyor. Gayet ferahlatıcı bir soğuk var burada. Dışarısı gibi değil. Evet, araç girişi için burası uygun değil. Böyle buradan yürüyorsunuz. Uzunluğunu bilmiyorum şu an. Şu orta yer bisikletler için ayrılmış. Ee, sağ sol insanlar için. Şu an o nehrin karşısından geçiyoruz. İki tüp var burada. İki tüp birleştirilmiş. Dediğim gibi bin dokuz yüz on birde açılmış burası. Elbe diye geçiyor adı. Hamburg'a geldiğinizde burayı görmelisiniz bence. Burası güzel. Yazın da çok serinmiş. Yazın da ferahlamak için gelinebilir yani. Sona doğru yaklaştık. Yani dört dakika falan yürüme sürüyor tahmini. İki asansör var. Biri çıkıyor, biri iniyor yani. Karşılıklı yapmışlar. Şimdi şurada çıkıyor bir tanesi, belki görüyorsunuz. Diğeri de indi. İnerken onu da yakaladık. Biz de ona bineceğiz. Yukarı çıkacağız. Bir de oradan bakalım manzaraya. Nasıl kapı açılıyor bakın. Bisikletliler ve diğer insanlar yola çıkacak. İsteyenler için merdiven de çıkışı var bu arada. Ama merdiven çıkışı benim pek işime gelmiyor yani. Bir tane bisikleti geldi. Bir tane daha geliyor. Bekliyorlar onu. Evet, adam şimdi kapatacak. Kapandı. Doğru çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse zemine geldik. Çıkış hızı azaldı. Kapı açılıyor. Açıl susam açıl. Evet, kırk haramiler gibi kapıyı açtırdım bakın sizin için. Şuraya gidip oradan döneceğim. Çünkü burada benim bildiğim başka bir şey yok. İkinci kez geliyorum. Geçen sefer geldiğimde sonuna kadar yürümüştüm. Şimdi şöyle sırtımda çantam falan var ama tek elle çıkarız. Şuradan çıkabiliyorsunuz. Ah. Tek elle dengeyi sağlamak zormuş vücudun. Yani çok da bir şey yokmuş, evet. Görmeye değer bir şey. Belki vardır diye düşündüm. Şu sona doğru yürüyelim. Evet. Orada videosunu aldım. Fiyatları görebiliyorsunuz. Başka bir yerde Erwachsene yani yetişkinin yirmi euro olduğunu da gördüm. Benim zamanım olmadığı için vapur turuna binmeyeceğim. Yine başka zamana kaldı. Hamburg'da aşırı sıcak var. Sıcağı en iyi yemekten önce dondurma gider dedik.
Dondurmanın bir topu iki euro bu arada. Ben iki top alıyorum genelde. Kafi oluyor iki top. Çilek ve fındık aldım. Güzel gidiyor.